Evet arkadaşlar, bu videomuzda da yine Çanakkale Biga'da Çeşmealtı köyündeki 710 ada 61 parselde bulunan 1070 metrekare yeri inceleyeceğiz. Standart işlemimiz yerine parsel sorgumuzdan gidiyoruz. Yerimizi bulduk. 1074 metrekare tarla vasıflı bir yer. Bu parselimiz net bir şekilde görünüyor. Kadastro yoluna cephesi var zaten. Hemen bunu tespit etmiş olduk. Bununla beraber arazi eğimi için yerine gidiyoruz. Baktığında düz bir arazi. Burada çok ciddi bir dikili tarımsal nitelikli arazi var arkadaşlar. Bu da önemlidir o bölgelerde. Bu tarz yapılaşmalar büyük montanlı tarımsal sanayi diyeceğimiz tarımsal sanayi nitelikli arazi şeklinde kullanmışlar burayı. Bu da bir örnek olarak karşımıza çıktı, iyi oldu. Yani tarımı herkes aslında bireysel amaçlı işte tarla ekme, dikme, kişisel amaçlı olarak düşünüyor ama ciddi manada tarımsal nitelikli sanayiler de var arkadaşlar. Tarımsal nitelikli OSB'ler bile kurulabiliyor bölge bölge. Konya Ovası'nı düşünün. Bunun gibi çok verimli topraklarımızı, Tekirdağ'daki ayçiçek üretimi yapılan tarlaları düşünün. Yani Akdeniz bölgesinde zeytinyağı üretimi, Tekirdağ bölgesinde ayçiçek yağı üretimi gibi, işte Adana'da, Çukurova'da pamuk üretimi gibi sadece tarımsal amaçlı ekimden sonra bunun sanayisel olarak kullanımı da söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Şimdi biz incelememize devam edelim. Bizim yerimiz burası. Düz bir araziymiş. Onu gördük. Kadastro yolu olduğunu da gördük. Şimdi burada bizim acaba bölge fiyatımız 3 aşağı 5 yukarı nedir? Ona bir bakalım. Çanakkale İl Özel İdare'nin de arasından benim bu arazimin nereye girdiğini de görebilirim. Bir yapılaşma şartı var mı? Nedir durum? Ona bakabiliriz arkadaşlar. Yan tarafında bir parsel var. O parselde inşaat gördüm. O inşaat acaba izinli mi yapıldı, izinsiz mi yapıldı? Parselimin köy yerleşik alanında kalmadığını görüyorum. Yine bir önceki tarlamızda incelediğimiz gibi aynı haklar karşıma çıkıyor. Tarımsal nitelikli bir şey yapacaksan burayı bu minvalde kullan, değerlendir diyor. Evet, metrekare fiyatları bu şekilde geldi. Bakın Çeşmealtı köy yerleşkesine aslında çok uzak bir yer değil ama köy yerleşke alanının dışında kaldığını da görüyorum. Burada bize verilen metrekare fiyatı yaklaşık 600 lira civarlarında. Bakalım o bölgede metrekaresi 1000 lira demiş. Merkeze yakın 770 lira demiş. 311 lira metrekaresine fiyat vermiş.
Buna bir bakalım. Niye bu kadar farklı? Buradaki yerde 398 lira demiş arkadaşlar. Şimdi benim ilan fiyatım neydi? 467 liraydı. Ama merkeze daha yakın lokasyonda metrekare fiyatı daha uygun. Yani 398 lira. Şuradan baktığımda burası merkeze çok yakın. Belki köy yerleşik alanın içerisine de girebilir her iki parsel. İkisinin de metrekare fiyatı uygun verilmiş. 300 lira birisi 3 ay önce, 398 lirada birisi, o da 2 ay önce verilmiş aşağı yukarı. Tarlada değerleme yaparken neydi? Merkeze ne kadar yakınsak fiyat da o kadar artıyordu arkadaşlar. Yani bizden istenen rakam 467 lirayken buralarda 300 lira ve 398 lira fiyat istenmiş. O zaman bunları bir incelememiz gerekiyor. Bakalım bunların ada parsel bilgisine ulaşabilecek miyiz? Ada parsel bilgisi verilmediği için arkadaşlar tam konumun doğru yer olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden kıyaslamayı almam çok doğru olmaz. Diğerine bir bakalım. Bu ilanlar muhtemelen ilandan düşmüş olabilir arkadaşlar. Biz yine sahibinden.com üzerinden bir inceleme yapabiliriz. Gereğinden fazla da ilanımız var. Emsal nitelikte bizim arazimize eşdeğer olabilecek. Metrekaresi 390 lira diyor. 710'a 112'ymiş. Bölge düz bir arazi arkadaşlar. O yüzden çok teferruatlı Google çalışması yapmayabiliriz burada. Arazim kaçtı? 710'a 61 idi. Onu da girelim. Bunun kadastro yolu vardı benim arazimin. Bunun var mı bakalım. Tarlanın kadastro yolu yok arkadaşlar. Fiyat noktasında da 390 lira fiyat istemişti. Benim yerimde de 467 lira istemişti. Kadastro yolu olduğu için belki benimki bir tık ondan daha değerlidir diyebilirim. Ama incelemeye devam ediyorum. Kendi ilanımızı bulduk. İncelediğimiz ilanı siliyorum bunu. 54'e 11 metrekare fiyatı 5000 lira demiş. Köy içi bir tarlaymış arkadaşlar. Metrekaresi 964 liraymış arkadaşlar. 710'a 178. Bakalım bu neredeymiş? Gördüğünüz gibi incelediğim tarla. Diğer baktım bunun fiyatı bir tık daha aşağıdaydı. Bu tarlam köy yerleşkesine gerçekten yakın. İlana bakarsak metrekare fiyatı 964 lira diyor. Peki bir de imarına bakalım. Dediği gibi gerçekten köy içi bir yer mi? 710'a 178. Görüldüğü gibi köy içi yerleşik alanın içinde değil arkadaşlar. Yerleşik alanına çok yakın bir yer. Benim parselime göre baktığım zaman arkadaşlar konum olarak da çok çok daha iyi bir lokasyonda. Bunun metrekare fiyatı da ne vermiş? 964 lira demiş. Yani benim tarlamın fiyatının da iki katı bir fiyat verilmiş. Eğer burası köy yerleşik alanının içerisine giriyorsa ve yapılaşma şartları varsa bunun da kadastro yolu mevcut. Gördüğünüz gibi. Bakın tesadüf eseri bir mera alanını bulduk, yakaladık. Yani neymiş burası? Evet, mera alanı. Bunlar bizim için önemli.
Mera alanları genelde tarlalara sınır olduğunda, komşu olduğunda arkadaşlar bu mera alanlarını devletten kiralamak suretiyle ya da ortak kullanım alanı olduğu için kullanmak suretiyle tapusu, mülkü bizim olmamasına rağmen o mera alanında işte hayvancılık yapanlar ya da ne bileyim ufak tefek bağ bahçe ekimi şeklinde kullanmak isteyenler de buraları kullanabiliyor. İcarını ödemek suretiyle, kirasını vermek suretiyle de bu parsellerden bedelini ödemeden istifade etme imkanına sahip olabiliyor. Genelde açılan köy yolları, işte yayla, kışlak gibi kullanılacak, toplumsal amaçlı kullanılacak, yapılacak faaliyetlerde bu mera alanlarına isabet ettirilip denk getiriliyor arkadaşlar. Parselimiz açılmış. Evet, bu parselde köy yerleşik alanının içerisinde değilmiş arkadaşlar. Kadastro yoluna cephesi olduğunu görüyorum. Köy yerleşik alanında değil, yine köy imarından istifade edemiyorum. Aynı benim tarlamla aynı niteliklere, aynı özelliklere sahip diyebiliriz. Sadece merkeze yakınlık fiyatı iki katı noktasında etkiler mi? O benim için bir soru işareti. O yüzden çok kıstası almıyorum. Biraz daha bizim yerimize benzer nitelikte yerler araştıralım bakalım. Burada metrekare fiyatı 5600 lira civarında demişler. Bunlar muhtemelen denize yakın vesaire yerler olabilirler arkadaşlar. Bizden istenen zaten fiyat 460 lira. Buralar emsal dışı düşünebilirsiniz. Metrekare fiyatı 3000 lira. Bunu kıstas almamıza gerek yok. Bakalım burada ne varmış? Düz bir arazi. Evet, metrekaresi 255 liradan bir yer bulduk. Buranın da parsel bilgisi verilmiş. Bakalım. 697'ye 13 parseliymiş. Nere? Biz bunu bir görelim. İnce uzun bir parsel ama arkadaşlar metrekaresi büyük olduğu için kullanım açısından çok sıkıntı olmaz. Bunun kenar uzunluklarını görmek istediğimiz zaman koordinat listesinde açıp kenar uzunluklarını göster dediğimizde bakın 52 metre cephesi var. 52 metre cephe geniş bir cephedir. İyi bir cephedir. Yani bizim için ince uzun bir parselde küçük metrekare olursa o zaman biraz sıkıntı olabilir. Ama büyük metrekarelerde cephe uzunluğu geniş bırakıldığı için çok fazla yapılaşmaya vesaire ya da kullanıma engel teşkil etmeyecektir. Bu parsel güzel bir parselmiş arkadaşlar. Aynı yine bizimki gibi kadastro yoluna cephesi var. Tarımsal nitelikli bir meyveliğin tam karşısına denk gelmiş. Bakın karışık meyvelik olarak burayı cins değişikliği yapılmış. Burada da zaten ekim dikim amaçlı meyvelikler görünüyor. Yine buradaki yer de aynı şekilde. Bu da karışık meyvelik. Yaklaşık olarak büyüklüğüne baktığımızda 100 dönüm burası arkadaşlar. 155 dönüm de burası. Yani 255 dönüm bir ekim dikim alanının tam karşısına isabet ediyor. Yani bu bana şunu söylüyor aslında. Ben de burayı aldığım zaman 17.000 metrekarede büyük bir metrekare arkadaşlar. Bunu aynı şekilde içine dikili tarım şeklinde bir çalışma yapabilirim. Çünkü alt tarafımda yine meyvelik. Bakın gördüğünüz gibi burada da 277 dönüm bir tarımsal nitelikli yer yapılmış. Birer katlı binası ve tarlası demiş. Gördüğünüz gibi bu arazi de metrekare fiyatı 255 lira verilmiş. Bakalım, evet, metrekaresi 255 lira. Şimdi biz kıyaslamaya aldığımızda buraya 467 lira diyor. Buraya 255 lira diyor. Aslında bakmış olduğumuzda uzaklık noktasında baktığımızda yerleşke hemen hemen aynı uzaklıkta. Bunun da kadastro yolu var. İki tane meyve bahçesinin arasında aslında kullanım niteliği belirlenmiş artık burada, bu tarlada. Kullanım niteliğine göre bakarak burayı 255 lirayken burası 460 lira eder mi? Bence bir tık daha aşağı olması gerekir kanaatine ulaşabiliyorum buradan. Yine incelememe devam edeyim. Bakalım benzer nitelikte nereler var. Şurada bir yer var. Oraya biraz bir bakalım. Metrekaresi 190 lira demiş ama ada parsel bilgisi belirtmiş mi? Gümüşçay'daymış burası. İstersek bunu kıstası almayabiliriz. Ya da bakalım yakın bir yerde miymiş bizim yerimize. Gümüşçay 0'a 1499 parsel. Başka köyün sınırına giriyor olması çok önemli değil arkadaşlar. Köylerin sınırları da birbirine yakın olduğu için aslında aynı bölgedir diyebiliriz. Yani sonuçta buradaki toprak yapısıyla buradaki toprak yapısı çok fazla değişiklik göstermeyecektir. Yerimizi bulduk. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, bu arazinin bir kısmı dere yatağında kalıyor gibi. Burası eski bir dere yatağıdır. Bu arazinin işte eğimini kontrol etmek icap edebilir. Diğer yerler düz bir araziydi ama bunlar nasıl bir arazi? Burası nasıl bir arazi bir bakalım. Parsel sorgu bu noktada bir hata veriyor bize sürekli olarak. Eğim olarak çok gözüme çarpan bir durum yok ki. 49-50. Evet, burada biraz eğim var arkadaşlar. Metrekaresi uygun ama yaklaşık olarak baktığımda şuranın yüksekliği 52 metre, buranın yüksekliği 44 metre, yaklaşık 8 metre kot farkı var 100 metrede. Bu da %8 bir arazi eğimi veriyor bize. Buradaki arazimde öyle bir eğim yok idi. Artı bir de arazinin yarısını kullanamıyor idim burada. Bunu da kıstas aldığımda bu 190 liralık yerse benim yerim bundan bir tık daha değerlidir diyebilirim. Yani incelemeye aldığım tarlam burası 190 liraysa 250 lira 300 lira etmesi gerekir kanaatine varabilirim. Ama burada metrekare fiyatı şu ilanda sanıyorum 255 liraysa bu 255 lira ilana göre baktığım zaman da benim yerimde 255 lira civarında olması gerektiği kanaatine ulaşabilirim.
Ne olmuş oldu? Bir üstten, bir alttan, bir benzer nitelikli yerlerden bakmış olduğumda benim tarlamın da 3 aşağı 5 yukarı fiyatı ortaya çıkmış oldu. Yani burası bu bölgedeki ilanlar ışığında olaya baktığımızda yaklaşık olarak metrekaresi 250 lira, 300 lira gibi bir değer göreceğine kanaat getirebiliyorum arkadaşlar. Bu ada parsel bilgisi vermiş mi? Buna bir bakalım. Ada parsel bilgisi vermeyen ilan sitesi üzerinde konum işaretlenmiş yerler bizi çok fazla bağlamıyor arkadaşlar. Çünkü parsel sorgu bize bir parselin yerini, konumunu tam net olarak verdiği için o incelemeyi yaparken de benzer nitelikte aynı bölgedeki yerleri inceliyoruz. O yüzden bu kadar bilgi verilmemiş bir yeri metrekaresi 270 lirada dese incelemeye almıyorum. Bir altındakine bakayım. Burada da arkadaşlar yapılaşmış bir araziden bahsediyor. Bu da benim için çok kıstas değil. Çünkü içerisindeki ürün fiyatları vesaireleri fiyatlamasıyla tarlamızın ederine ulaşmamız bizim için biraz daha zor olacak. Bence bu kadar inceleme yeter. 3 aşağı 5 yukarı aslında biz parselimizin ederini bulduk. Yani burası metrekaresi 467 lira fiyat verilmiş ama bu 467 lira verilen fiyat aslında şuradaki 255 liraya verilen fiyat ve burada verilen 190 lira metrekare fiyatı olayından duruma bakarsam ben buradaki yerimin 250 lira 300 lira civarında bir yatırımla alırsam bana bir menfaati olabilecek derim. Ha, şunu söyleyebilirim. Yine bütçe meselesi önemli. Bütçeme göre burasını 250 liradan değil de 300 liraya kadar alabilirim. Belki ilerleyen zaman içerisinde burayı gider kullanırım, bir bağ yerim olsun tarzında düşünebilirim. Ama bir önceki örneğimize göre potansiyel manada gelecekteki bana yatırımsal para kazandırsın dediğim şekilde olaya bakarsam o zaman çeşme altındaki değil de bir önceki incelemiş olduğum ana yollara yakın çeltik tarlası buradaki yatırımımdan daha üstün bir yatırım olacak. Bu öbürüne nazaran iki tane eksi veriyor bana. Bunun sebebi şu. Birincisi hem metrekare fiyatı olarak yüksek, alım yaparken ben yaptığım zaman zaten ederinden yüksek bir değerde satın almış olacağım. İkincisi de potansiyel bir getiriye sahip değil arkadaşlar. Evet, bu tarlamızın da incelemesini burada bitirebiliriz. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu çekmiş olduğumuz videolarda bu üçüncüsü bize müşterimiz 6 adet yer gönderdi. Bu 6 adet yerin hangisinin ederi daha kıymetli, hangisi almaya daha uygun, hangisinin fiyatı uygun, makul, hangisini alırsam ben 3-5 yıllık vade içerisinde daha iyi bir kar elde etme potansiyeline sahip olurum noktasında bu tarlaları, bu yerleri inceliyoruz. Bütçemiz 600 bin lira civarında arkadaşlar. Bu 600 bin lira civarındaki incelememizi yaparken de ben ne yapacağım? Bu 6 parselin içerisinde bütün hepsini inceledikten sonra diyeceğim ki işte şu tarlayı almak benim için hem piyasa normlarında hem piyasa şartlarına göre uygunluğu hem de gelecek potansiyeli olması açısından iyidir tarzında bir kanaat getireceğiz. Şimdi bunu da izledik. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki incelememize geçebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.